Bu videoyu çekmemdeki amaç sizlerin e-ticaret üzerinde kendi kişisel ve finansal özgürlüğünüzü kazanmak. Herkese selam arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Aslında bu video benim için çok önemli bir video. Umarım sizler için de aynı önemi taşıyacaktır. Çünkü gerçekten çok yanlış bakış açısıyla çokça başarmak isteyen ve gerçekten bu yolda kendi e-ticaret özgürlüğünü kazanmak isteyen insanlara engel olan kişileri sizler nasıl kendi hayallerinizden vazgeçmeden başarıya ulaşabilirsiniz, bunları anlatacağım. Uzun zaman önce bildiğiniz gibi ben de e-ticarete girme serüvenime başladığımda inanılmaz derecede bu işi yapmak çok zordu. Çünkü yazılımlar yoktu, ürün araştırma yazılımları yoktu, ürün listeleme yazılımları yoktu. İşin arka tarafında bu işi yapmak için gerçekten elle tutulur, gözle görülür bir sebep yoktu. Her nasılsa ben bu ticarete ilk girdiğimde başkalarının yanında çalışırken bu süreçte kendi finansal özgürlüğümü arıyordum. Ve bunu zaten başaracağımı da biliyordum. Zaman geçtikçe daha çok araştırarak, kendi işimi kurarak tüm dünya ürünlerimi satacağımı da biliyordum. Bunun için gerçekten çok zorlu süreçlerden geçtim. Çok öğrenmem gereken, bilgiye sebep olması gereken şeylerdi. Bugün bu bilgileri sizlerle paylaşırken kendinizi benim yerimize koyarak olmuş olduğunuz yerden olmak istediğiniz yere nasıl ulaşırsınız bunları anlatacağım. Bugün AliExpress'te ürünlerinizin nasıl tüm dünyaya satışını gerçekleştirirsiniz hem de inanılmaz kolay bir şekilde bunları sizlere adım adım göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup videoyu beğendiğinize emin olursanız da böyle güzel içerikleri hem siz hem de sizin gibi kazanmak isteyen arkadaşlarınızla göndererek onların da kazanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi dropshipping iş modelini bilmeyen arkadaşlar için ben de dediğim gibi yıllar önce başkalarıyla çalışırken kendi işimi kurmak istiyordum ve bunun için bir sermaye gerekiyordu. Arka tarafta bu işi yaparken de sürekli ve sürekli olarak ürünleri satın almak için belirli bir paraya ihtiyacımız vardı. Fakat bu süreçte ürünlerimizi müşterilerimize satarak müşterilerin gönderdiği parayla ticaretimizi ilerlettiğimiz için en az ve en düşük kar marjı ve riskle arkadaşlar kar marjımızı inanılmaz derecede arttırarak tüm dünyaya satışlarını gerçekleştirdik. Bu süreçte dropshipping yaklaşık çok güzel bir şekilde inanılmaz derecede güzel giderken artık müşterilere gönderilemeyen ürünler ve çok geç giden ürünler yüzünden dropshipping bazı platformlarda yasaklandı, bazı platformlarda da belirli bir dozajda engellendi. Her nasılsa hala eBay'in politikalarında sizler toptancılarla çalışarak ürünlerinizi drop olarak satabilirsiniz. Şimdi size göstereceğim AliExpress arkadaşlar iş modelinde bildiğiniz gibi AliExpress dünyanın en büyük platformlarından bir tanesi. Burada milyonlarca ürün var. Biz bu ürünleri sanki bizde varmış gibi kendi eBay, Facebook Marketplace ve diğer marketlerimizi, ürünlerimizi listeleyerek satışını gerçekleştireceğiz. Eğer benim gösterdiklerimi adım adım yaparsanız ücretsiz bir şekilde her şeye sahip olabilirsiniz. Şimdi yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar, daha önceki videoları izlemediyseniz eBay hesabı nasıl açılır, eBay hesabını nasıl kurarsınız, bu videoları YouTube kanalından izlediğinize emin olun.
Doğru ve düzenli bir şekilde hesaplarınızı açın. Lütfen hesaplarınızı girmiş olduğunuz, suspend yemiş olduğunuz I P'lerden tekrar açmaya çalışmayın. Çünkü otomatikman açar açmaz yaklaşık bir saat içerisinde hesabınız tekrardan kısıtlanacaktır. Bunları engellemek için daha önce herhangi bir şekilde suspend yememiş ve hiçbir şekilde suspend bilgisi içermeyen bir eBay hesabı açtığınıza emin olun. Eğer işlemlerinizi İngiltere'den yapacaksınız, sanal sunucular ya da buradan sizin adınıza hesap açacak kişilerle iletişime geçerek arkadaşlar, ki bunlar arkadaşlarınız, dostlarınız, akrabalarınız olabilir, hesaplarını açmasını sizin izninizle, sizinle beraber arkadaşlar bu sistem üzerinden normal bir ev I P'si ile normal bir adresle, sokak adresi ya da iş adresi kullanarak işlemlerinizi çok daha sağlıklı bir şekilde yapabilirsiniz. Ödeme altyapısı için arkadaşlar değişen bu sistemde e-Renk ve Monese gibi banka kartlarını kullanabilirsiniz. Eğer Payoneer ve Wise kartınız sistemde hala kabul edilmiyorsa şu anki bu etapta arkadaşlar bu yeni bilgiyi de sizinle paylaşayım. Bu banka kartlarını kullanarak sizler de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde bunlar gerçekten çok kolay. Adım adım hem YouTube'da benim hem de başkalarının koyduğu sürekli videolar var. Çok rahat bir şekilde bu videoları izleyebilirsiniz. Bu dediğim bankalar yok çünkü bunlar eğitim içerisinde mevcut ama YouTube'a da en kısa süre içerisinde koyacağız. Bunları da sizler çok rahat bir şekilde isim, soy isim ve kişisel bilgilerinizi girerek arkadaşlar hesabınızı açabilirsiniz. Önemli not. Eğer Türkiye'den bu işlemi yapacaksanız lütfen Türkiye'deki adres bilgilerinizi, Türkiye'deki banka bilgilerini ve Türkiye'deki bilgisayarınızın I P'sini kullanarak, İngiltere'de yapacaksanız da aynı şekilde bütün bilgiler İngiltere'ye ait, Amerika'da yapacaksanız da tüm bilgiler Amerika'ya ait olacak şekilde yaparsanız hesabınızın kısıtlanması ile ilgili bir problem yaşamayacaksınız. Çoğu YouTube kanalında çok farklı şekilde anlatıldığı için hesaplarınızın kapanmasına, gün sonunda bu ticarete tam giriş yaptım derken hesaplarınızın bu güzel serüveni çok kısa bir şekilde bitişine sebep olduğum için bu videoyu çekiyorum. Çünkü çok yanlış bilgilendirme, gerçekten bu işten milyon dolarlar kazanan kişilerin önüne geçme ve sürekli olarak nedenini anlamadığım bir şekilden dolayı başarmak varken neden bütün bu e, olumsuzlukları insanların gözünün önünde göstererek hem onları korkutmak hem de başarmaları gereken yolda onların önüne taş koymak, gerçekten nedenini anlamıyorum. Kendileri yapmış olduğu bu ticareti neden başkalarının kazanmak istemediğini ya da neden başkalarının kazanmasını engellemek istediklerini de anlamıyorum. Sebebini biliyorum çünkü kendilerine markette yer kalmayacağı için sizi de bu şekilde korkutarak ne yazık ki sizin de bu ticarete girmenizi engelleyecekler. Aşağıda yorumlarda sizler de bunu, bu düşüncelerinizi paylaşırsanız ben de bu konu hakkında sizlere daha güzel ve açıklayıcı videolar çekerim. Peki eğer hazırsanız gelin başlayalım. eBay hesabımız var. Çok rahat bir şekilde ücretsiz olarak açtık. Şimdi ne yapacağız? Bu arada Bu gösterdiğim taktik Shopify, Amazon ve eBay dükkanları için geçerli. Arzu ettiğiniz takdirde eğer siz ben eBay yapmıyorum Amazon dükkanım var diyorsa hiç sorun değil. Aynı şekilde ben eBay, Amazon yapmıyorum Shopify yapıyorum diyorsanız hiç sorun değil. Bu gösterdiğim taktik sayesinde ücretsiz olarak arkadaşlar adım adım sizler de bu vermiş olduğumuz stratejilerle sıfır parayla gerçekten çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Şimdi adım adım başlayalım. Serüvene ben nasıl başladım? Yıllar önce. Şimdi sizler nasıl yapabilirsiniz profesyonel bir şekilde. AliExpress platformuna geldiğinizde gerçekten şu an Christmas geliyor, Halloween geliyor ve akabinde Bank Holiday ve Black Friday gibi bazı önemli günler geliyor. Elizabeth'in de vefatıyla arkadaşlar sürekli olarak İngiltere'de satışlarınızı yapacaksınız. Ülkenin nabzına ve haritaları takip ederek bu şekilde ürünlerinizi listelerseniz inanılmaz derecede başarılı sonuçlar alırsınız. Burada gördüğünüz gibi milyonlarca ürün var ve bunlardan bir tanesi seçip dükkanımıza yükleyebiliriz. Teknik olarak evet. Fakat mantık olarak yanlış çünkü bu doğru bir satış taktiği değil. Bunlar için sizlere şu anlık ücretsiz olarak sunmuş olduğumuz Digital Market Monitoring aşağıda linki olacaktır. Ürün araştırma yazılımı beta bölümüne gelerek e, sistemde ücretsiz araştırma yazılımımızı kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken sizlere burada sistemde en çok aranılan ürünleri bulup bu ürünlere benzer ürünleri AliExpress'ten bulup yüklemeniz olacaktır. Doğru şekilde ilerlerseniz hesaplarınız gerçekten çok güzel satışlar alabilir. Sizler de kişisel ve finansal özgürlüğünüzü sağlayabilirsiniz. Buradaki süreçte ben rastgele bir tane ürün seçiyorum. Diyelim ki buradaki süreçte şu an arkadaşlar Halloween geliyor. Halloween ile ilgili bir ürün araştırması yapalım. Hot Signal derseniz de sıcak satan ürünleri karşınıza çıkaracaktır. Piyasada bu yazılımlar ortalama olarak aylık elli pound ile yüz pound arası değişiyor ve bunlara ücret ödemeniz gerekiyor arkadaşlar bu süreçte. Yazılım sizlere ürün araştırma süreçlerini gösterirken en çok satan ürünleri gösterecek. Eğer yazılımla ilgili herhangi bir şekilde şu an görmüş olduğunuz bir sorun yaşıyorsanız arkadaşlar lütfen yazılımın eklentisini indirdiğinize emin olun. Eklenti burada, eklentiye tıklarsanız eklenti sizler için arkadaşlar sistemde burada görmüş olduğunuz bu eklenti yazılımı kullanmanıza sebep olacaktır. Buraya geldiğinizde Manage Extension bölümünden arkadaşlar eklentinin aktif olduğuna emin olun. Aksi takdirde sistem sizlere ürün araştırmanızı vermeyecektir. Burada görmüş olduğunuz gibi kapalı. Ben şu an eklentiyi açıyorum ve tekrar sayfayı yeniliyorum. Bu şekilde hem işlemlerinizin çalışması hem de akabinde işlemlerinizi yaparken satan ürünleri bulmanız ve çok daha iyi ürünleri bularak diğer satıcıların önüne geçmeniz söz konusu olacaktır. Buraya Find Product Keywords bölümüne geldiğimde tekrar buraya Halloween yazıyorum. Sizler için bulacağım bu ürünler sayesinde Hot Signal seçerek arkadaşlar şu an sistemde ürünlerin, satan ürünlerin ne kadar sattığını, ne kadar bir fiyatla sattığını ve saatler içerisinde ne kadar sattığını ücretsiz olarak görebilirsiniz. Çok kısa bir süre içerisinde ücretli yazılıma dönüşecek olan bu yazılımı sizler Türkiye'den ürünlerinizi satarak kendi finansal özgürlüklerinizi kazanmanız için şu an kısıtlı sürede ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yazılımlar şu an hangi ürünün ne kadar sattığını ve ne kadar aralıklarla sattığını görebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane ürün.
Saat bir e, gün içerisinde yirmi dört saat içerisinde otuz altı tane satmış. Benim burada sizden istediğim arkadaşlar ilk etapta yeni başlayanların beş ile yirmi pound arasındaki standart ürünlere bakmasını öneriyorum. Hem dükkanının büyümesi hem de hızlı bir şekilde satışını gerçekleştirebilmesi için. Buradaki senaryoda şu ürün ve altındaki ürün gerçekten çok güzel bir ürün. Buraya tıkladığımızda bize direkt eBay'deki bu ürünü çıkartıyor. Şimdi gelelim ikinci etaba. Peki bu ürünü nasıl bulacağız? Arkadaşlar iki tane yöntem var. Bazı eklentiler var. Ben eğitim içerisinde çok detaylı bahsettim. Ama ismi sağa tıklayarak arkadaşlar Google üzerinde arama bölümüne tıklarsanız büyük ihtimal AliExpress'te ürün karşınıza çıkacaktır. Eğer çıkmıyorsa hiç sorun değil. Aynı ürünü kopyalayarak AliExpress içerisinde de araştırabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi ürünlerden bir tanesi karşımıza çıktı. Ürün ve süreç bu kadar kolay. Şimdi bazen bazı yerlerde ürünler AliExpress ile eBay üzerinde aynı fiyatlar olabilir. Burada yapmanız gereken şey arkadaşlar daha çok kar marjı olan ürünleri bulup listelemek. Ben buradaki senaryoda çok satan ürünleri Instagram'dan bana yazarak ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Normalde insanların iki yüz üç yüz pound'a satmış olduğu bu satan ürünleri Instagram'dan birazdan göstereceğim hesaptan takip ederek araştırma sürecine girmeden benim sizler için bulmuş olduğum ürünleri listeleyerek sizler de kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyelim ki buradaki senaryoda ben bu ürünü buldum ve bu ürünü United Kingdom'a ya da farklı yerlere göndermek istiyorsanız çok rahat bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Şimdi gelelim ikinci aşama, ürünü bulduk arkadaşlar. Satan ürün burada. Peki biz bu ürünü nasıl eBay'e listeleyeceğiz? Çok sizlere göstereceğim bu yazılım sayesinde arkadaşlar ücretsiz olarak Hustle Got Real'la ürünlerinizi on tane, ilk on tane ürününüzü ücretsiz listeleyebiliyorsunuz. Şu anki süreçte aşağıda verilen linklerden giderseniz kullanma şansına sahip olacaksınız. Satış yaptıktan sonra da yazılımı zaten parasını vereceksiniz arkadaşlar. Kazanıyorsanız neden vermeyesiniz? Ama yeni başlayıp da korkan arkadaşlar için ücretsiz olarak kullanabileceği bir yazılım mevcut. Şimdi geliyorum. Yazılımın eklentisi var arkadaşlar. Şurada extension bölümüne geleceksiniz. Browser extension. Bunun iki tane extension'ı var. Bunları indirdikten sonra bilgisayarınıza arkadaşlar şu anki senaryoda benim zaten indirilmiş işlemlerinizi sisteme kayıt olarak gerçekleştireceksiniz. Ben buraya geliyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi ürünü ben eBay dükkanıma listeleyeceğim. Burada görmüş olduğunuz mavi kutuya tıklıyorum ve bu mavi kutu sayesinde buradaki sistemdeki bütün bilgileri, ürün açıklaması, başlık, fiyat ve diğer bütün her şeyi arkadaşlar sistemde gelecektir. Şu an görmüş olduğunuz hesap kısıtlı olduğu için arkadaşlar listeleme yapamıyoruz. Her nasılsa ilerleyen süreçlerde bu bununla diğer öteki hesaba geçelim. Sadece göstermek amaçlı. Burada görmüş olduğunuz gibi non-I P extension'da kullandığınıza emin olun arkadaşlar. Aksi takdirde hesapla ilgili problem yaşayabilirsiniz. Ben şu an tekrardan geliyorum. Hesabınıza listeleme sürecine geliyorum ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer sistem izin verirse, çünkü öteki yazılımları, eklentileri şey yapmadım. Ee, okey. Sistem izin vermiyor. Sadece yapmanız gereken şey arkadaşlar, seçelim. Tekrardan deneyelim.
Peki Mustafa, bu şeyi kesersin. Extension'da başlamadan önce normal bir şekilde yüklemeyi göstereyim. Çünkü insanların kafası karışabilir. De onlar için belki daha kolay olur extension'dan ziyade. Şimdi arkadaşlar burada ürününüzü listelerken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi sadece buradan extension'ın linkini ürünün alıyorsunuz ve Hustle Got Real'a geliyorsunuz. List Now butonuna tıklıyorsunuz. Burada katalog şeklinde, manuel şeklinde, toplu bir şekilde listeleyebiliyorsunuz ya da arzu ettiğiniz takdirde belirli bir fiyatı onlar sizin için listeleyebiliyor ki buradaki etapta bizim önerdiğimiz manuel listing. Şimdi burada arkadaşlar manuel listing bölümüne geldiğinizde yükleyebileceğiniz toptancılar mevcut. E, ayrıyeten farklı farklı şeyler var. Bulk şekilde de yükleyebilirsiniz. Bu daha kolay olacaktır. Bulk şeklinde yüklediğinizde arkadaşlar buraya geliyorsunuz, ürünün linkini yapıştırıyorsunuz. Ürünün linkini yapıştırdıktan sonra diyor ki Vero ürünleri listelesin mi? Vero ürünlere çok dikkat edin arkadaşlar. Vero ürünleri listelemeyin kesinlikle. Hayır diyorsunuz. Stok dışı ürün yüklensin mi? Buna da yok diyebilirsiniz. Ee, buradaki süreci ben boş bırakıyorum arkadaşlar. Yükleyen benim zaten. Ve list dediğim zaman buraya istediğim kadar link de ekleyebilirim. Ondan fazla da ekleyebilirim arkadaşlar. Sadece list diyorum ve list dedikten sonra bu arkadaşlar katalog bölümünde yaklaşık on dakika içerisinde dükkanınızı yükleyecek. My Listing bölümüne geldiğinizde de listelemiş olduğunuz ürünleri buradan çok detaylı bir şekilde görebileceksiniz. Ve hangi ürünü listelediyseniz şu anki senaryoda burada herhangi bir şekilde bir listelenmiş ürün yok. Fakat burada aktif ürünlerinizi, bekleyen ürünlerinizi ve sistemden kaldırmış olduğunuz ürünleri ve dışarıdan çektiğiniz ürünleri çok detaylı şekilde görebilirsiniz. Şimdi çoğu arkadaş buradaki süreçte diyecek ki ya bu iş o kadar kolay mı? Gerçekten böyle satış oluyor mu? Ya da arka tarafta diyecekler ki bu kadar basitse niye herkes yapmıyor? Ya da ben internette o kadar ürün gördüm, hiçbir şekilde yüklenmiyor ya da insanlar yapmayın diyor. Tabii kendileri başaramadıkları için ne yazık ki arkadaşlar sizlerin de yapmasını istemeyecek. Türkiye'de böyle bir şey var. Çok üzücü bir şey. Keşke ve keşke herkes birbirine yardımcı olup da başarısına başarı katsa. Çünkü birisi başaramadı mı diğerinin başarmasına izin vermiyor. Özellikle bu süreçte arkadaşlar gerçekten Türkiye'nin bu kadar paraya ve herkesin ekonomisinin bu kadar ileriye gitmesi, yani ne özgürlüklerini kazanmasını gereken süreçte bu kadar taş olmaları tamamen ve tamamen sizlere yapmış olduğu sınırlar ve kısıtlamalar ki emin olun hayal edebildiğiniz her şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü süreçte baktığınız zaman gelen siparişlere çok rahat günde elli yüz puan kazansanız bile arkadaşlar şurada görüyorsunuz zaten gelen satışları ve diğer süreçte bakın iki yüz elli üç puan. Sadece bir tane böyle satış yapsanız zaten belki arkadaşlar Yani on on beş günlük kar marjınız sizde süreç mevzu olacak ve kazanmış olacaksınız ki neredeyse iki yüz elli poundluk bir satış Türkiye'de şu an ortalama olarak dört beş milyar arası bir paraya tekabül ediyor ki bunun için bir ay çalışan insanlar var. Oturduğunuz yerden bir ürün listelemeyle bunu kazanabilirsiniz. Peki sizler bu ticareti yapmak istiyorsanız kafanıza takılan sorular ve diğer şeyler varsa arkadaşlar lütfen ve lütfen bana Okyanusi Akın Yılmaz bu internet hesabından ulaşın arkadaşlar. Kafanıza takılan sorular varsa buradan istediğiniz zaman bana sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Ayrıca bu işi gerçekten ciddi bir şekilde yapmak istiyorsanız bizim neredeyse yarım milyondan fazla yüz yetmiş üç ülkede öğrencimiz mevcut. Bu öğretmiş olduğumuz özel taktik ve formüllerle arkadaşlar sizler de kendi finansal özgürlüğünüzü kazanabilirsiniz. Burada kazanmış olan öğrencilerimiz gibi sürekli olarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Ayrıca son olarak bu sadece ve sadece eBay için değil. İçerisinde eBay Dropshipping, eBay toptancıları, eBay Online Arbitrage, Facebook Dropshipping, Shopify, Etsy, Para kazanma sanatı, Amazon F B A, Amazon ikinci el, Kindle Merch ki bunların hiçbiri Türkiye'de bulabileceğiniz yazılımlar ve eğitimler içerisinde mevcut arkadaşlar ve Türkiye'de hiçbir şekilde satın alabileceğiniz şeyler değil. Ve bu süreçte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün değer eğitimler, YouTube, dropshipping ve eBay ikinci el hesaplar nasıl açılır bilmeniz gereken daha özel ve sürekli güncellenen eğitim içeriğiyle arkadaşlar sadece ve sadece sınırlı sayıda indirimli şekilde sizler de alabilirsiniz. Ta ki lütfen ve lütfen şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu eğitim herkese göre değil. Lütfen ve lütfen. Anlıyorum para kazanmak istediğinizi. Anlıyorum gerçekten ciddi paralar kazanmak istediğiniz ki ben kazandım ve bunun benim gibi yani milyonlara ulaşmış öğrencilerimiz de var. Milyon kazanıyorlar artık. Bunlar on sekiz on dokuz yaşında bazı gençler oluyor. Bazen belirli yaşları geçmiş insanlar oluyor. Gerçekten ve gerçekten gerek lojistik ayağı, gerek depo ayağı, gerek muhasebe ayağı, gerek avukat ayağı, gerek ürünlerinizi şirket açma süreci, gerek muhasebeci, bookkeeper, aklınıza öğrenebileceğiniz şirket kurma, melek yatırımcılar ve şirketinizi nasıl tüm dünyaya açabilir, satabilir, hatta pazarlayabilirsiniz. Şirket yönetimi, aklınıza gelen her şey bu şeyin içerisinde. Benim on beş senemi alan bu eğitim arkadaşlar sizlerin de gerçekten sıfırdan olmak istediğiniz yere ulaşacağınız bir şey ve gerçekten normalde dört bin pound değerinde ve insanların tonlarca paraya sattığı eğitimleri sadece sınırlı sayıda çok uygun bir fiyata veriyoruz. Sebebi şu, sizler kazandıkça Türkiye büyüyecek, Türkiye büyüdükçe arkadaşlar ekonomi düzelecek ve ülkemiz daha iyi bir hale gelecek. Ama tekrar diyorum, bu eğitim herkesin kaldırabileceği seviyede değil. Bu gerçekten ultra seviyeyi aşmış, inanılmaz derecede başarılı olmak isteyen insanlara sunulan bir eğitim. Başlangıç seviyesinde olabilirsiniz, en ileri seviyede olabilirsiniz. Sizlerin hepsine hitap edecek şekilde anlatılmış bir eğitim olsa da Bu eğitim arkadaşlar kendi hayatına gerçekten değer katmak isteyen, kendine yatırım yapmak isteyen, hayalleri olan, vizyonları olan ve inanılmaz derecede burada gösterilmiş olan her şeyi adım adım uygulayacak ve kendi inandığı hayat için yaşayacak insanlar için. Yani demeye çalıştığım bu kadar öğrencinin başarılı olmasının sebebi bir vizyonun ve misyonun olması. Eğer siz de bu misyon ve vizyona sahipseniz, kendi hayatınız için yaşamak istiyorsanız eğitime katılarak sizlere vermiş olduğumuz bu bilgileri on beş sene gibi benim gerçekten inanılmaz derecede güzel yerde ulaştıran bu bilgileri sizler kendi ticaretinde ulaş, kullanabilir ve sizler de kazanmaya başlayabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Aşağıda yorumlar kısmında bana açıklamalarda aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan ve sosyal medya hesaplarımızdan, Facebook ve Telegram gruplarından bizlere ulaşabilir. Aklınıza takılan bütün ama bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Unutmayın, Türkiye'deki en büyük e-ticaret Facebook platformu ve grubu bize ait. Katıldığınız takdirde sorularınızı oradan araştırabilir, kafanıza takılan her şeyi öğrenebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bol, güzel, sevdiğiniz bir hayat yaşamanız dileğiyle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.